Arkadaşlar merhaba. Bugün Golden Space Plus dedektörümüzle şöyle bir test yapacağız. Toprak ayarımız otomatikte. Ayrım düğmemiz birinci konum, yani bütün metaller konumunda. Cihazımızı açıyorum. Şöyle sabit bir yere bırakalım. Şöyle mineralli bir kiremit. Toprak ayarımız otomatik olduğu için şöyle kiremit tarzı topraklar görmeyecektir. Şöyle bir çeyrek altın. Çeyrek altını kiremitin arkasına koyuyorum. Şöyle farklı mineralli bir taşımızın arkasına yine çeyrek altını koyuyorum. İster hızlı geçin, ister yavaş geçin, çeyrek altını net bir şekilde görecektir. Ortalama çeyrek altının derinliği 35 santim civarlarında görmektedir. Şöyle bir tek para. Ortalama 45-50 santimden tek parayı görmektedir. Şöyle bir teneke. Ortalama 1 metreden çok rahat bir şekilde algılamaktadır. Şöyle yine bir metalimiz. Ortalama 120 santim. Metali ne kadar hızlı sallarsanız veya da arama başını ne kadar hızlı sallarsanız kaçırmayacaktır. Çok rahat bir şekilde yakalayacaktır. İster büyük metal olsun, ister küçük metal olsun, aynı hızla geçtiğiniz zaman yakalayacaktır. Şöyle bir demir parçası. Şöyle yine bir nal parçası. Şöyle bir folyo.
Bütün metaller konumunda olduğumuz için metal olan değerli veya değersiz her türlü metali tespit ettik. Şimdi cihazımızı ayrım konumuna getiriyorum. Ayrım konumuna getirdiğimiz zaman artık burada değersiz olan metalleri görmeyecek. Değersiz olan metalleri tamamen kestik. Şöyle nal parçası, teneke, şöyle bir metal yine, jelatin, çekiç. Şimdi burada yine kıymetli olan metallerimizi geçiyorum. Şöyle tek paramız yine.